Arkadaşlar selam. Yeni Dominar dört yüz iki bin yirmi iki Touring paket. Montaj bitti. Ekrem Bey birazdan bize anlatacak. Kalite kontrollerini yapıyor. Şimdi ilk marş mı?
Evet, ilk, ilk marşa basıyoruz. İlk etapta böyle oluyor. Burada U S B'miz var.
Evet.
Burada da e, navigasyon veya telefon tutucu için yer var.
Evet.
Buraya montaj yapı-, yapılabilir. Rüzgarlıklarımız sağ ve sol, ön siperliğimiz, koruma demirleri, e, yeni versiyon.
Daha kalın sanki.
Hem kalın hem de radyatör koruması için. Arkada siparımız var. Sırt e, dayama ve arka çanta şeyi, e, demiri.
Bu şekilde.
Evet.
O zaman bize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bir de alt koruma, alt koruma şey, e, pardon, alt muhafaza yeni değiş, e, yeni versiyon metal.
Evet. Ha, şeyi unuttuk, pardon. Metal olmuş herhalde, değil mi?
Burada da egzoz koruması var. E, evet.
Harici bir de egzoz koruma gelmiş.
Ve alt sakalımız değişmiş. İşte koruma demiri var. Ön siperlik, U S B, telefon.
yedi sekiz tane farklılık var.
Aynen öyle.